Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <clears throat> soru cevap videosunun kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hem de bugünkü soru cevap videosunda işte bir gamer arkadaşlar Star Purple Freddy sorularınızı atmış. İlk önce bir Star Purple Freddy'den başlamak istiyorum. Star Purple Freddy'nin ilk sorusu: Pop Goes'taki en sevdiğin karakter kim? Yani Pop yani Pop Goes derken herhalde FNAF Fan Gaming'deki Pop Goes'tan başlıyor. Arkadaşlar, benim kanal fotoğrafımdaki karakter Pop Goes'taki ka baş karakter. Yani şu karakterden bahsediyorum. Zaten şu e, kıpırdattığım im, imleçteki, yani şu anda şu sürenin olduğu dakikadaki fotoğraftaki karakteri ben çok seviyorum. Zaten sevmesem zaten onun yerine başkasını koyardım zaten. Yani dediğim gibi ben dur bekle, de kendi videomu açacağım. Ben de öyle göstereceğim çünkü. Evet, kendi kendi videomu izlerken ben gördüğünüz gibi kamera fotoğrafından şaşkın şaşkın bakıyorum. Yüklenecek misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Aa bakın kendi imlecim. Kendi imlecim. Neyse <clears throat> önde. Şimdi arkadaşlar işte ben Pop Goes'tan Star Purple Freddy, işte ben Pop Goes'tan şu kanal fotoğrafındaki karakteri seviyorum. Zaten sevmesem kanal fotoğrafımı bu karakteri bırak hiç koymayı var olmazdı bile. Hatta kanalımın ismi bu yüzden Popgo'lar. Aslında normalde kanalımın orijinal ismi Pop Goes olacaktı normalde. Sonradan işte em, Pop Goes'un işte Google çevirden baktım, Popgo'lar çıktı. Yani Google çevirden Pop Goes ismine baktım, Popgo'lar çıktı. Ben de kanala ilk önce Popgo'lar yaptım. Sonra Popgo'lar adamdır ismiyle değiştirdim. Neyse. Bu da birazcık ek bilgi oldu ama neyse. Şimdi Star Purple kardeşimizin ikinci sorusu: en iyi FNAF oyunun hangisi? Benim düşüncelerime göre arkadaşlar ilk Jollibee bu sıraya girer. İlk Jollibee. Sonra em, FNAF Plus gelir. Çünkü FNAF Plus güzel, nice. Onun dışında başka kim gelir? Dur düşünmem lazım. Şimdi bir de Five Nights at Candy's gelir. O, o onu da severiz. Onun dışında başka, dur dakika düşünmem lazım. Düşünürken. Başka herhalde yok gibi. Dur dakika düşün, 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 düşün. Dur bekle, YouTube'dan çıkıp bir bakacağım, bir YouTube'dan bak çıkıp. Ha bir de Five Nights at Flumpty's var. Onun dışında bir de FNAF Ultimate'i birazcık seviyorum. Çok sevmesem de. Hem de bir de Case Animatronic'i birazcık seviyorum. Onun dışında pek sev sevdim. Aslında bir de Junior J R diye bir tane FNAF Fan Game'i var. Şöyle J R diye. Bir de Red Rage var. Bir de Red Rage ama maalesef Red Rage'in videosunu çekemiyorum. Neyse, bir de Jumping Star Purple Freddy Animated'dan üçüncü ve son soru. Poppy Playtime mı yoksa FNAF mı? Bence Poppy Play, bence ikisi de. Niye biliyor musunuz? Çünkü FNAF'ın ayrı bir hikayesi var. Poppy Playtime'ın da daha güzel bir hikayesi var.
Hem de yani bence ikisi de eğer e, güzellik e, e, güzellik e, sıralamasına bakarsak güzel. Ama eğer e, e, işte e, eskilik bakımından yani en eski oyun sen en iyisi derlerse ben F N A F'ı seçerdim. En yeni olsaydı da Poppy, yani kararsızım burada. Yani yarı yarıya. Yani bir Poppy Playtime yüzde elli seviyorum, bir F N A F'ı yüzde elli. Yani yarı yarıya neredeyse yani. Tam Star Poppy Freddy'nin soruları bitti. Şimdi sıra geldi gamer arkadaşımıza. Minecraft ne zaman çekeceksin? Kardeşim yani Minecraft'ı çekebilirim yani. Yani çekerim herhalde bir, birkaç bölüm. Yani yani dur bekle de ben daha sonra senin o, o oyun yani şöyle yapalım. Ben de gamer arkadaşımızın işte oyuncağı oyuncakları şeyleri ben bir kağıda yazayım en iyisi. Neyse ikincisi ikinci gamer arkadaşımızdan ikinci soru sekiz bal Paul oynar mısın? Yani bilmiyorum oyunu oynar mıyım bilmiyorum ben de. Yani yani dur bakayım ya hem de. Yani bu oyunu oynar mıyım bilmiyorum. Belki oynarım ama tabii unutmazsam oynarım. Yani yani eğer aklımdan unutursam bu oyunu yani unutmuş olurum. O zaman gamer arkadaşım bana tekrar hatırlatır. İkincisi Flip Clip'ten animasyon yapacak mısın? Yok hem de. Yani eskiden Flip Clip'ten animasyon yapmayı denerim. Bayağı zor animasyonlar yapılıyor Flip Clip'ten. Yani bayağı zor. Aslında kolay bir animasyon da işte benim tablette ben parmağımdan işte karakterleri çizerken işte titrediğim için hem bir de animasyonları boyamak hem bir de Flip Clip birazcık zor bir uygulama yani. Ondan dolayı ben Flip Clip'ten, Flip Clip'ten büyük ihtimal animasyon yapmam. Pokémon Mobile çekecek misin? Yani çekmem. Niye biliyor musunuz? Şimdi diyeceksiniz abi niye Pokémon Mobile çekmiyorsun? Arkadaşlar bir kere Pokémon Mobile işte bir kere sonuçta bilinen oyunlar. Yani şöyle düşünün. Pokémon Mobile'den Brawl Stars çok bilinen oyunlar olduğu için ben bu kanalda işte pek bilinmeyen oyunları çekmeyi seviyorum. Zaten B. Berkay Akçay da demiştir işte. Hem de sonuçta en popüler oyunu oynamak oynamak yani o da iyidir ama benim düşüncelerime göre popüler oyunları ben genellikle oynam yani oynarım da yani ne zaman o, o yani oynamayı düşünüyorum yani. Ama ne zaman çekerim onu bilmiyorum ben de. Neyse bir de Backrooms'un Backrooms ne biliyor musun? Evet arkadaşlar Backrooms'u biliyorum. Backrooms'ta hatta şöyle bir tane de canavar vardı şimdi. Hatta Backrooms'taki o canavarın fotoğrafını da göstereceğim hatta. Baya güzel. Hatta Backrooms'u ben çok severim. Sadece videosunu pek çekmekte üşengecim sadece de aslında bu videodan sonra belki Backrooms'u çekebilirim belki. Bilmiyorum ben de.
The back room rooms Backrooms. Tamam. Bu arada Backrooms'u bilmeyenler varsa size Backrooms'tan tanıtayım hemen. Gamer arkadaş da iyi bir şey yaptı. Neyse bu videodan sonra Gamer arkadaşın oynamak istediği oyunları şey yaparım. Bu arada arkadaşlar bu büyük ihtimal bu üçüncü part final part olabilir. Haberiniz olsun. Yani bu büyük ihtimal arkadaşlar bu soru cevap videosu final part olsun. Çünkü dediğim gibi artık işte <clears throat> yani evet güzel soru cevap videosu yapıyoruz da şimdi bu soru cevap videolarını yapa yapa yani artık oyun çekemiyorum. Ondan dolayı soru cevap videolarını finali olsun bu üçüncü part. Bitsin yani. Neyse işte Backrooms derken herhalde kardeşim dur bir dakika Backrooms'u bulamıyorum ya abi. Abi şu o iki tane ya yapmadım. Backrooms işte. Bu arada Backrooms'u bilmeyenler varsa yorumlara yazsın. Yani Backrooms sayesinde e, öğrenmiş oldunuz yani. E, işte bu bu arada Backrooms'un işte kanal videosu da burada. Aslında tek bir Backrooms videosu yok, bayağı var. Aslında belki bu videoda bir tepki, aynı zamanda Backrooms'un videosunu tepki çeksem mi ya, yok. Hem de neyse yani Backrooms'u biliyorum gamer kardeşim yani ama belki videoda tepki yapabilirim belki Backrooms'a ile ilgili. Burada bir şey değil mi? Şuradaki görsel birazcık iyi yani hem de. Neyse. Yani soru cevap videosunun final bölümü bitiyor bu arada. Bu final bölümü olsun çünkü sonuçta sonuçta evet soru cevap videoları güzel ama şimdi eğer soru cevap videosu yaparsam işte oyun videosu çekemiyorum. Ondan dolayı bu düşündüm, bu soru cevap videosunun finali olsun, tamam mı? Eğer işte birkaç oyun sonra şey yaparım. Bu arada gamer kardeşim, yani sen önceki işte soru cevap videolarında bahsettiğin oyunları da bir liste halinde şey yaparım, oynarım yani, endişelenme. Yani o tabi oynayabilirsem yani. Yani eğer iyi olursa oynarım ya. Hadi neyse hadi ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir de kapatmadan şurada gördüğünüz gibi bir video daha yüklüyor. O da Sonic videosu. Evet, bu videoyu daha sonra yayınlarım. Yani Sonic videosu yüklendikten sonra yayınlarım büyük ihtimal. Neyse hadi kendinize iyi bakın ve bay bay.